Merhaba İkizler Burcu kadınları ve erkekleri. Şubat ayının ikinci haftasına da giriş yaptık. Şubat ayının ikinci haftasında bakalım İkizler Burcu kadınına ve erkeğine hangi kartlarım açılıyor, nasıl uyarılar alacağız, nelere dikkat etmemiz gerekli, hayatımızı ve zamanımızı çalan, bizi hayata nalet okutturan insanların bu hafta hayatımızda olup olmayışıyla ilgili bir açılım gerçekleştireceğim. Acaba bu hafta sorunlar, problemler İkizler Burcu'nun kadınını ve erkeğine denk gelecek mi? Yoksa İkizler Burcu erkekler ve kadınlar kendi halinde mi olacaklar? İkizler Burcu kadınları ve erkekleri bakalım böyle insanlarla karşılaşıp nasıl, hangi olayların içerisinde kendini bulacaklar? Hepsini kartlarıma soracağım ve cevaplarını isteyeceğim. İlk önce İkizler Burcu kadınlarıyla başlamak istiyorum. Daha sonra İkizler Burcu erkekleriyle devam edeceğim ve videomu sonlandıracağım. Şimdi İkizler Burcu kadınları 2021 Şubat ikinci haftası itibariyle. İkizler Burcu kadınları, bu hafta evlilik düşüncesi olanlar, siz evinizle evlilik düşüncesi olanlar ya da evliliğini artık sona erdirmek isteyenler, nalet okumuşlar. Bu hafta bu işleriniz yoluna giriyor. Bu hafta birazcık her şey sonuca bağlanıyor. Bu hafta bir şeylerin adı konuluyor. Bu hafta o küskünlükler, kırgınlıklar, dargınlıklar bir anda böyle kendini ifadeye bırakıyor. Kendinize neden bu şekilde oldu? Niçin bu şekilde hayatımız? Neden böyleyiz? Veya hayatımızın bu şekilde gitmesi için neler yapabiliriz? İkizler Burcu kadınları, hadi gelin bu hafta erkek arkadaşınızla ya da partnerinizle, eşinizle ilişkimizin bozulmaması, sonsuza kadar daim olması ve hüküm ölene kadar beraber olabilmek için bir anlaşma yapalım ve bu anlaşmada ikimizin de istekleri olsun birbirimizden. İkimiz de hayatımızda bizi birbirimizden ayıracak olaylar neyse bizi birbirimize küstürecek, onları yazalım ve bunları yapmayalım, ayrılmayalım. Çünkü size bir aşıklar kartı çıktı İkizler Burcu kadınları. O kadar çok güzel aşkınızı ifade edebilecek, o kadar güzel birbirinizi anlayacaksınız ki bu hafta. Bu hafta sevdiğiniz insana söylediğiniz bütün sözler, erkek arkadaşınız ya da eşiniz, kime neyi söylüyorsanız söyleyin, karşı taraftan size karşılık gelecek ve siz bu ifadeler doğrultusunda Hayatınızı idame ettireceksiniz. Eğer ki ayrılmak istiyorsanız erkek arkadaşınız da aynı şekilde ayrılmak istiyor. Eğer ki daimi olsun, devam etsin istiyorsanız aynı şekilde erkek arkadaşınıza o kadar kendinizi güzel ifade ediyorsunuz ki bu ifadeliğinizden kaynaklanan, bu bilgi birikiminizden kaynaklanan ve ilişkiye kattıklarınızdan kaynaklanan, özveriden kaynaklanan olayların bütünü olarak siz çok güzel bir duyguyu yaşatma eyleminde olacaksınız. Ya da sizi üzen, artık hayatınızda tahammül edemediğiniz bu insanı o kadar güzel kendinizi ifade edeceksiniz ki bu insan artık diyecek ya evet ya ben cidden bu insanı üzdüm, bu insanı kahrettim. Ya anlayacak artık sizi ya da hani böyle takip etme, arama, sorma, duygu. Yani eğer ki bir erkeği peşinizden koşturtturuyorsanız ya da bir erkek sizinle birlikte olmak istiyorsa bu hafta sizin hareketlerinizden ve davranışlarınızdan onu isteyip istemediğinizi, oyalayıp oyalamadığınızı, ifadelerinizden sizi anlayabilecek, konuşmalarından sizi anlayabilecek, hiçbir yanlış anlaşılma olmaksızın karşı tarafında dile gelmesi söz konusu bu doğrultuda. Bir ruh eşinizin de bulunması söz konusu bu hafta. Bu hafta hayatınıza girecek adam ya da irtibatta olduğunuz kişi eşinizle ilgili çok güzel hayallerde olup çok güzel bir ev kurma, bir dünya kurma eyleminde içerisinde olacaksınız bu hafta İkizler Burcu kadınları. Siz antika da değil bu. Bu hafta eşinizle, sevgilinizle, partnerinizle, kiminle olursa bir takım harcamalar yapıyorsunuz, bir takım hediyeler alıyorsunuz. Hayırdır diyemiyorum. Bu adamın mutlu olması için, bu adamı onure etmek için, bu adamın elinizden gitmemesi için, bu adamı biraz daha kendinize bağlamak için bir takım hediyeler alıp o insanın pohpohlama haftanızmış sizin bu hafta İkizler Burcu kadınları. Bu adam elinizden gitsin, hayatınızdaki adam elinizden gitsin istemiyorsunuz ve ona pahalı hediyeler alıp elinizde tutma çabasına geçmişsiniz. Evli olan İkizler Burcu kadınları da evinizin ve hanenizin bozulmaması için sizin üzerinizde kayıtlı olan bir gayrimülk falan filan varsa bunların değerlendirilmesi gibi biraz daha zaman kazanmak için biraz daha elinizdeki materyalleri değerlendirip nasıl elimde tutarım, nasıl kaybetmem gibi böyle biraz hayal dünyanızdaki o evin kurulumunda ya da bozulumundaki dengeyi sağlamak için yoğun duygularının yaşandığı ve bu yaşantılar doğrultusunda sizin biraz bu hafta o adam kimse bonkör davranıyorsunuz o adama ve o adama çeşitli hediyeler sunarak onun sizinle ilgilenmesini sağlıyorsunuz siz bu hafta sözlerinizle, cümlelerinizle, hareketlerinizle, aldığınız hediyelerle, yaptığınız jestlerle ve siz o kadar mutlusunuz ki bu hafta, o kadar neşeli, o kadar kendinizi güçlü hissediyorsunuz. İkizler Burcu kadınlarını bilemiyorum nasıl bir hal içerisindesiniz ama inanılmaz derecede güçlüsünüz. Bir güç sanki sizinle birlikte, o gücün yetkisiyle birlikte İkizler Burcu kadınları net ve kesin olarak istediği her şeyi almak eğiliminde olacaksınız. Alamadığınız zaman mücadele içerisinde, mücadele içerisinde belki de sevdiğiniz partnerinizden hani alacağım ya ben onu dediğiniz bir olay varsa, istediğiniz bir durum varsa erkek arkadaşınızı kemirmeye başlayıp ondan böyle destek alıp onun olması için inanılmaz derecede mücadele veriyorsunuz. Çok güzel bir hafta sizi bekliyor İkizler Burcu kadınları. Eğlenceli durumlar sizi bekliyor. Çok eğleneceğiniz, çok güleceğiniz, çok motivasyonu yüksek bir hafta sizi bekliyor. Jestinize karşı jestler alabileceğiniz, çok mutlu dakikalarda bulunabileceğiniz bir hafta gözüktü İkizler Burcu kadınları için. YouTube kanalıma üye olursanız çok memnun olurum. Şubat'ın 3. haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şimdi İkizler Burcu erkeklerine geçiş yapmak istiyorum. İkizler Burcu erkekleri. Bakalım Şubat 2. haftası itibariyle sizin hayatınızdaki enerjiniz, düşünceleriniz, hayata bakış açınız neler olacak bir daha taramak istiyorum. Bakalım İkizler Burcu erkekleri bu hafta itibariyle 2021 Şubat 2. haftası nasıl bir İkizler Burcu erkeğini gözlemliyorum. Evet, İkizler Burcu erkeğine de aynı şekilde çıktı. Potansiyel enerjiniz çok yüksek. Sizin de enerjiniz inanılmaz derecede tavan yapmış. Hanenizle ilgili bozulmaması gereken durumlar ya da hane içerisindeki problemlerin dışarıda konuşulmaması, hane içerisindeki huzurun etraftaki Kişilerin hane içerisindeki huzurun bozulmaması için etraftaki düşüncelerin ve de problemlerin eve taşınmayacağı ya da eve taşıdığınız sorun veya problem var ise bu problemlerin ev içerisine tekrar yansıtılmaması gibi bir durum söz konusu. Ama ve lakin sizin aynı kulvarda olan, sizinle aynı periyotta olan, sizin sektörel anlamda ayağınızı kaydıracak olan rakipleriniz, rekabet ettiğiniz kurum ve kuruluşlar ya da aynı meslek sektöründe olduğunuz ve sallantıda bir durumlarınız var ise bu insanların yarattığı problemler maalesef ki hayatınızda sizin bu hafta biraz eve gelecek problemler diyebilirim. Ya da evde çalışıyorsanız evde çalıştığınız ne varsa bu home office çalıştığınız olaylar aynı şekilde başkaları da çalışıyormuş ve bunlarla ilgili büyük kıyaslamaların olduğu, hani bir doküman, bir ne derler ona, çizelge, poliçe, bordro, oh, Allah'ım aklıma gelmiyor. Ay çok kötü. Videoda şu an şey yapıyorum. Pardon, özür dilerim. Ah, ah çok kötü. Gelir düzeyini belirten bir çizelge vardır şirketlerde. Onun ismini arıyorum. Siz biliyorsanız, heh, tamam biz biliyoruz dersiniz şu an. Ben gitti şu an. O gelir tablosuna göre sizin satışlarınız, yaptıklarınız, şunlarınız, bunlarınız kıyas haftası diyebilirim. Patronlarınızın ya da sizin hayattaki bu potansiyel enerjinizin ya da çalışmalarınızın, iş arkadaşlıklarınızın, ortak birlikte olduğunuz yerlerin, sizin yaptığınız işler ve başkalarının yaptığı işlerin dokümanları gelip bu dokümanlar doğrultusunda gözlemde olabileceğiniz, biraz daha sık elenip sık dokunulacak bir haftanın içine girmişsiniz İkizler Burcu erkekleri. Bu yüzden sizin bu hafta daha çok aktif pozisyonda olmanız lazım. Eğer ki ev halinde, ev modundaysanız biraz etrafınızdaki rakiplerinizin de olduğu, aynı sektörde çalışan insanların olduğunun bilincinde olun. Sizin ayağınızı kaydırmak isteyen insanların olduğunu da bilin. Şu an zaten takip halindeymişsiniz.
Gözetim ve gözlem içerisindeymişsiniz. Biraz daha internet odaklı olun. Biraz daha bilgisayar başında vakit geçirmeye başlayın. Eğer ki çok fazla işinizin üzerine gitmiyorsanız işinizin üzerinde gitmeniz gerekiyormuş. İşinizin üzerine gitmezseniz bay halinize rakipleriniz gayet işinde gücünde, sizin de her an karanlıklara itip kendileri merdivenden yukarıya çıkarlar. Siz de böyle kendiniz o karanlıklar içerisinde yok olursunuz İkizler Burcu erkekleri. Bunun için sizin full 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 bu hafta bilgisayar başında, eğer ki evde çalışıyorsanız bilgisayar başında, eğer ki ofis içerisinde çalışıyorsanız ofisten çıkıp farklı yerlerde farklı insanlarla görüşmeler yapmanız, bilgisayar başından kalkıp eğer ki ofisiniz işte ben tablet bilgisayardan hallederim ya da mail atarım hallederim ya da fax çekerim hallederim gibi değil. Sizin o kağıtları alıp birebir kendinizin gitmesi gerekiyormuş. Biraz seyahat etmeniz gerekiyormuş. Biraz insanların içerisinde olmanız gerekiyormuş. Biraz işte bu home office'seniz sosyal ağ üzerinde aktif pozisyondaysanız gerçekten aktif pozisyonda olacak mısınız? Araştırmacı ruhunuz ön planda olacakmış. Eğer ki eve sipariş veriyorsanız yemek sepetinden şundan bundan, hayır. Siz gidip kendiniz birebir bir ofisten çıkıp yemeğinizi, içeceğinizi kendiniz yürüme mesafesi gidip alıp öyle tekrar işinize dönmeniz gerekiyormuş. Yani bulunduğunuz o ortamın enerjisini bir hem dağıtıp hem birazcık gözlemci olup etrafınızda birazcık piyasada gözükmeniz gerekiyormuş İkizler Burcu erkekleri. Şubat'ın 3. haftasında görüşmek dileğiyle YouTube kanalıma üye olursanız çok memnun olurum. Yani şu an seslendiğim YouTube kanalıma şöyle abone butonuna basarsanız Şubat'ın 3. haftasında da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi haftalar.